Üfledi mi düştü?
Dökerim abi ben.
Şapkanı.
Hüseyin'in yanına şöyle gel Hüseyin.
Sen YouTube'lara çıkacak şapkanı da.
He?
Çekiyor mu?
Evet abi.
Olsun canım.
Şimdi biz
Tak yavrum bak daha
başlıyor şimdi Hüseyin.
<laughs>
Şimdi biz bugün arkadaşlar belli iyi bir yere geldik. Nevşehir'e. Nevşehir'de bir arkadaşımızı ziyarete geldik. Hüseyin diye arkadaşımıza. Şimdi Nevşehir deyince köpeğin kalbi. Güdüklerin özü Nevşehir'de. Biz şimdi Hüseyin de işte güdük meraklısı. Köpekleri hep güdük soyu besliyor. Hüseyin, bu köpek meraklılığı sende ne zaman başladı kardeşim? Bir anlat da arkadaşlarından hepsi seni bir tanısın şöyle.
Vallahi ben ta sana ne diyeyim, ilkokuldan belli hemen hemen 25 senedir ne bu işi şey ettim. Hep iyi köpekler yetiştirdim.
Evet. Evet.
Ha biz hakkını veremedik. Köpekler farklı. Gittiği yerlerde de dünyanın her tarafına ben köpek verdim, gönderdim. Hiçbir köpeğimin daha hiçbir çevremin dışında hiçbir insanla kötü olmadım. Hala benden diyaloğa geçerler. Yani köpek işinde sabretmeyi bileceğim.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim. Biz sabırsız insanız. O güdüklerin kralı, güdüklerin hası. Yani Bahçeli işte Aksaray'mış, yüklüymüş, yüksekmiş. Bunlar maçı boğuşur, sonunda dişi atar ya da bağırır.
Ama güdüklerde öyle bir şey yok değil mi Hüseyin'im?
Güdüklerde onu bulamam. İmkanı bulamam. İmkanı yok, bulamam.
Yani doğru söylüyor Hüseyin arkadaşım.
Yani imkanı bulamam. Benim elimden belki bu zamana kadar hiç geçmediyse 5000'den fazla köpek geçti.
Doğru.
Hep meydanlarda gezdim. Çok köpekler boğuşturdum. En iyi büyük ÜS'de arkadaşlarımla tanıştım.
Evet. Biz de zaten seni duyduk Hüseyin'im. Kayseri'den senin ziyaretine yani
Ben Kayseri, Sivas'tır. Sivas'ta Sivas'ın adı çıkmış. Sivas'a diyorlar ki işte Sivas'ta en iyi köpek Sivas'tan çıkar.
yok, doğru doğru.
Sivas'ın adamı da buraya gelip köpek alıyor.
Evet.
İyi köpek. Ben Sivas'a ta bunu 10 sene evvel bir Carlos diye bir köpek sattım. Daha hala videosu, resmi var.
Doğru.
Çok güzel maçlar yaptı. Yani benim sattığım köpeklerin hiçbiri geri dönmedi.
Evet.
Çünkü sabretmeyi bileceğim.
Doğru söylüyorsun Hüseyin'im. Şimdi enikken atıyorlar. Yani yavrular.
Evet, ben en iyi sizde maskeyi getirdim. Enikti.
Doğru.
En iyi sattım.
Evet.
Derin kuyu su vermezden derin kuyuya geçti, size geçti.
Oradan bize geçti Hüseyin.
Evet, o köpek de çok hızlıydı.
Doğru.
Ama bir kalemde bir hayvanı yetiştiremediler.
Evet.
Daha o da enikti.
Şimdi arkadaşlar Hüseyin dostumuz da işte şimdi biz bunu duyduk Hüseyin'i.
Ya,
Hüseyin'e ziyarete geldik. Hüseyin de bizi kırmadı. Şimdi güdüklerden bize bir tanesini hediye etti. İşi gücü rast gelsin. Yani bir aslan hediye etti bize kardeşim.
eyvallah.
Allah işin rast getirsin senin.
Senin de abi ayağına koluna sağlık.
Tamam mı kardeşim? Yani Hüseyin dediğimiz arkadaşımız Yıllardır köpek besliyor. Daha bir tane kötü köpek yani üretim yapmadı. Şimdi Nevşehir'de yani gerçekten Türkiye'de en önde giden köpek yani Nevşehir'de köpekçilik.
Şimdi
Ben memleketin her tarafına verdim.
Memleketi hep köpek.
2012 Antalya'da Jetli diye köpeği sattım.
satıyor hatırlıyor musun?
Evet.
Denizde peş peşe boğuştu. Onun anası da öyle bir kaliteli bir hayvan.
Yazdım ben oraya.
Geri anasını aldım. Mesela o şeylerde, o dönemlerde çok köpek boğuşturduk.
Doğru Hüseyin.
Hani festival festival gidiyorduk. Yani ben çok paralı köpek dağıttım.
Bu aslanımız nasıl bize şimdi hediye ettin, işin rast gelsin.
Valla abi şimdi bu 12 ayın içinde ha sabredersen köpek olur.
Evet. Evet. Doğru.
Eğer etmezsen kendine eden ha her şekilde bu benden sana bir şey olarak hediye gibi hesap et.
Yok. Allah razı olsun. Evet. Hediye.
Zaten bir enik köpek büyütmek eskisi gibi değil.
Ya gene işin rast gelsin.
Bitik.
Bize bir hediye yakıştırdın. Kayseri'den geldik dostlarım. Hüseyin arkadaşım mekanına geldik. İşi gücü rast gelsin.
Her zaman abi.
Bizi burada ağırladı. Allah razı olsun kendisinden. Eşimiz, dostumuz, herkes. İşi gücü rast gelsin herkesin burada. Yani köpekçilik demek. Şimdi şöyle söyleyeyim yani bir yani nereye varsan köpekçilikte hep çevre ediniyorsun, dost ediyorsun.
Adam
Güzel bir mekanı var Hüseyin'imin.
adam
Eşi dostu çok.
Kırşehir'de bu zamana kadar hep Coşlar'dan, başka tür köpeklerden beslenmiş.
Buyur Hüseyin'im sen inşallah.
Bana bir köpek vereceğim dedi. Vallahi bunun gibi eniğin boyunda bir köpek gönderdim. Daha videosu resmi var.
Evet.
Kırşehir'in bir köyünde Kurtay'da da.
Evet.
Köpeği aldık götürdük, yemeğini çayını içtik, işi rast gelsin. Köpek aşırı bir boğuş yaptı. Çünkü ben o köpeğe kefil oldum.
Evet.
Kapısına götürdüm. Tank dediğimiz, Çiçek Dağlı Yasin tank dediğimiz o zaman o dönemleri 120 kiloydu köpek. 110-120 kilo, 90'ın 1 metre yakın köpeğe boğdu.
Evet. Ya ciğer yani.
Kendi de ideal bir boğuydu.
Evet.
O da güdüklerdendi.
Evet. Evet.
O köpek
Güdüklerde böyle özellikler var Hüseyin. Doğru.
bu köpek satıldı, Ankara'ya gitti. Ankara'da da güzel maçlar yaptı festivalde. Ondan sonra o köpeğin adam ondan sonra güdükten başka bir köpek beslemedi.
Doğru. Yani meydanda demek ki Hüseyin'im güdük değil mi?
Kırşehirli Kurtay'da derler.
Yani güdük. Güdükten başkası meydanda. Yani bu meydancı arkadaşlara yani.
Ya şimdi abi köpek boğulabilir. El elden üstündür.
Evet.
Şimdi bir boğulmak var. Bir de diş atıp kaçmak var.
Evet.
Diş attı mı bunu kafasına yazar. Her zaman aynısını yapar.
Aynısı.
Ama güdük bugün boğulur. Kuyruk omuzda çıkar. Yarın üstüne koy. Güdük de öyle bir dişe dayanıklı bir hayvan.
Doğru. Tamam Hüseyin. Evet.
Güdüğün de zamanında esas güdüğün bunların şeyini sokakta tutmuşlar. Bunların dedelerini. Esas güdüğü.
Evet.
Güdüklerden mesela kırmızı çıktı. Kırmızının aynı kardeşi bende var.
Kırmızı da senin şu psikopatın babası değil miydi?
Hep aynı kandan gelme bunlar.
O kırmızı değil mi?
He.
Şampiyon kırmızı.
Kırmızı Abo'ya geçti. Abo'dan İstanbul'da şeye geçti. Akın'a geçti. Serbilen.
He.
Ondan sonra Doğu'ya gitti. O köpeğin aynısı bende de vardı. Çok sağlam bir köpeğiydi.
Doğru. Doğru Hüseyin.
Yani güdüklerden başkası bilmiyor.
Evet.
Yani güdük geç boğuşur. Ama boğuştuğunda temiz boğuşur.
Evet.
Amaç bu. Şimdi köpeklerde ne yapıyorlar?
Biz
Aksaray'ın köpeği hızlı boğuşuyor. Erken boğuşuyor. 11-12 aylıkken başlıyor.
başla.
Ondan sonra sonu yok. Diş atıp kaçıyor.
Sonra. Evet. Doğru.
Diş atan köpek zaten üstüne konmaz.
Yok yok doğrusun Hüseyin. Biz, evet.
Ben o kadar güdük gördüm. Yemin olsun bende o köpek vardı. Bunu memleket bilir. Memleket dünyada herkes bilir.
Doğru Hüseyin'im, sen yani büyük köpekçisin.
Köpek daha bu arada bu köpek 14 yaşındaydı.
Nevşehir'de.
14 yaşındaydı. Görsen daha enik sana. Doğuşmazdı. 1,5 saat, 2 saat dayak yemişliği var, maçtan da çıkmazdı. Hiçbir memlekette köpek çıkaramadım.
Şimdi arkadaşlar, şimdi Hüseyin dediğimiz arkadaşımız zaten büyük, yani büyük köpekçi. Yılların köpekçisi. Belki Kayseri değil, yani Türkiye tanır, her taraf tanır Hüseyin'imi.
Evet.
Biz de bunun namını duyduk. Bugün geldik mekanına, işi rast gelsin, bizi ağırladı. Yani yerin de güzel Hüseyin, mekanın da güzel yani.
İşin rast gelsin abi.
Yani köpekçilik de bu işte bir sevdadır.
Her zaman.
Hep eş dost kazanıyorsun. Yani demek istediğim böyledir. Şu aslanı Hüseyin'in yanına varak da canlı bir tane çekelim. Dostlarıma senin hediyen bir tane gösterelim. Gel Hüseyin'im, sana zahmet bir tane yanına varalım.
Aynen.
Bir bakalım şu aslanımıza.
Tamam.
Hadi gel arkadaşım, bir tane bakalım. Gel bir tane görelim Hüseyin. Açık dursun, kapatma. Gel Hüseyin.
Çıkır.
Şimdi arkadaşlar bize layık gördü Hüseyin'in. Bize hediyesinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Gel Hüseyin'im şöyle yanına gel. Gel oğlum gel.
İyi oğlum.
Çakır. Bunu bize layık gördü şimdi.
Aferin oğlum. İyi.
Hediye etti. İşi gücü rast gelsin. Anlat bakalım Hüseyin'im bunu bir tane bize nasıl bir şey yani.
Valla bu da güdüklerden 10, 12 ayına girdi.
Evet. Evet.
Enikte fizik, yakışıklılık. Yani eminim bu da dedesinin ırkını inşallah sürecek.
İzinden gidecek. Dişlerine bak bakayım Hüseyin'im.
Aynen.
Maşallah maşallah.
Daha bu çocuk daha hiçbir şey görmedi. Hep zincirde durur.
Evet.
Bu benim arkadaşımdan bana bir hediye geldi. Bunu el bebek gül bebek evde büyüttü. İşi rast gelsin. Annesi de dediğim gibi çoktan belli konuşuyorduk. Kızan olacak dedim. Ben hayatta bir köpek işinde yanılmam.
Gel buraya.
Şu anda anası da kızan.
Bize layık gördü arkadaşlar. İşi gücü rast gelsin Hüseyin'imin. Hüseyin yani gerçekten büyük köpekçi Nevşehir'de.
Ya şu köpek
Yani köpekçilik dediğimizde Nevşehir aklınıza gelsin. Nevşehir herkes bilir.
boyu, fiziği, basarı.
Türkiye'de belki birinciye gelir köpekçilikte Nevşehir. Bunu herkes biliyor yani. Yani Sivas tamam köpekçidir, Kırıkkale, Kırşehir, Niğde.
İyi oğlum.
Buralarda herkes köpekçi. Maraş, Antep. Ama güdüğün özü nerede olur?
Evet.
Nevşehir'de. Öyle mi Hüseyin?
Aynen. Aynen öyle.
Yani güdüğün özü Nevşehir'de.
Köpeğin fiziği, basarları, her şeysi güzel.
Bize de Cuma amca gel sana dedi, hediyem olsun dedi. Bana dua et dedi yani. Güdüğün özü. Babası ne?
Babası da Aksaraylı Çakırlara da yani. Çakır. Zaten Çakır'da
Çakır'a, Aksaraylı Çakır'a.
Aksaray'da o da güdüklerden buradan gitme bir köpek.
Evet, buradan gitme.
Evet, evet, aynen. Babası bu hayvanı daha hiç doğru düzgün zincirden çözmedik.
Evet.
Hayvan daha güneş doğru düzgün güneş görmedi.
İyi bir şey.
Köpek her zaman enik kısmı ya da köpek kısmı güneşin soğuğunu sıcağını görecek. Burada güneş yok, yerimiz uygun değil.
Zincirden niye çözmüşsün?
Gitmedi, gelsin diye, bak dursun. Hayvanımız budur.
İyi Hüseyin'im, işin gücün rast gelsin, bize layık gördün. Allah razı olsun bak. Yani çok üst düzey kaliteli.
Her şey soğuk gibi abi.
Ver bana abi. Hüseyin'im şimdi Allah razı olsun, bize bunları verdin, hediye ettin. Hüseyin arkadaşımız, Emrah arkadaşımız var burada.
İşin rast gelsin abi.
Çok sevdiğimiz dostumuz. Bunlar bizi burada ağırladılar. İşi rast gelsin. Kameraman arkadaşım çekim yaptı. Şimdi de ben Emrah'a da sizlere göstermek için yani iyi bir dostlar bunlar. Hepsi de her kimsine de teşekkür ediyorum. Bizi ağırladılar. Burada videomu sonluyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda buluşmak üzere.